O akşam sekiz dokuz gibi gelecekmiş Alper abi. Torba demiş.
Şimdi Tire Park A V M'den almış olduğumuz bu arabayı sizlerle birlikte inceleyelim. Lamborghini Sian F K P otuz yedi, şöyle gösterelim. Ee, bu modeli uzun zamandan beri arıyordum. Tire Park A V M'de bulduğum için çok mutluyum. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Önce lam-, önde Lamborghini logosu, şöyle gösterelim. Araba turuncu renkte ve çok güzel. Benim hoşuma gitti. <clears throat> Arka detaylarında stop detaylarını gene harika bir şekilde boyamışlar. Şöyle gösterelim arka detayını. Plakasında Sian F K P otuz yedi yazıyor. Stop detaylarını falan gerçekten güzel yapmışlar. Üst tarafı bu şekilde. Çok güzel bir araba. Egzotik serisinin bir numaralı aracı. Bu aracımızı da incelemiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ana sayfamdaki yer alan zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımdan sizler haberdar olacaksınız. Videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı hemen üst kısma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.